Kanat uzaktan atıldığında bir ıslık sesi gibi ses çıkar.
Bölgemizi vurdular. iki yüz on bölgesi vuruldu.
O sesi zaten duyduğunda yaşıyorsun demek.
iki yüz bölgesinde iki yüz on bölgesi. üç yaralı.
Çocuklar nasıl?
İyiler komutanım. Yavaş yavaş şoku atlatıyorlar.
Hepsi başkadır bu çocukların. Yüzleri, elleri, sevdaları ve korkuları başkadır. Fark etmezsiniz onları. Neden onları fark etmediğinizi anlamazlar bile. Buraya sizin için, kahramanınız olmak için gelirler. Koşarlar. Ama anlamazlar neden koştuklarını. Yürümek kolay gelsin diye koştururuz onları. Özlemleri de buradadır, hüzünleri de, evleri de. Vatan artık burasıdır onlar için. Bir gol unutturur her şeyi. Kavga edercesine sevinirler. Dans ederler. Ama kıvırmazlar. Erkektirler. Gülerler. Farklı farklı yerlerden gelirler. Tunceli'den, Eskişehir'den, Adana'dan, İstanbul'dan. Anlamazlar birbirlerini. Burada anlamayı da öğrenirler.
Hiç tanımadıkları bir düşman çıkar karşılarına.
Benim meslektaşım doktor Hacettepe'den mezun. Evet beyler, bu kadar. Sabah altıda yola çıkıyoruz. Herkes iyi dinlensin.
Düşmanlarıyla yüzleşmeye giderler.
Yarın göreve çıkıyoruz.
Sıcak yataklarına veda eder ve dağlara doğru yola çıkarlar. Kader kahramanını arar ve bulur. Her şeye rağmen yürümeye devam ederler. Ve bu yalnız kalbi dışarıda atan çocuklar zirveye çıktıkça sizden uzaklaşırlar. Artık ne onlar sizi anlar ne de siz onları.